Bugün sizlerle beraber Super Jess Grup 2 oynuyoruz. Başlatalım şöyle. Bir terslik olmazsa güzel bir şekilde oynayacağız. 700 paramız var.
Ama bu oyunda reklam çıkabiliyor.
Altı patlarla çok iyiyimdir. Tabii ki oyunda. Yiğit içeriye gir, sen de kendi videonu çek.
Video çekmeyeceğim ben.
Tamam o zaman sessiz ol. Çünkü ben video çekiyorum. Arkalayacağım onları arkadaşlar.
Arkadaşlar YT Pro kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, o da kardeşim.
Bu kanala da abone olmayı unutmayın.
Hop şu bir. Şu iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldürdük bile. Sesimizi duymasınlar diye sürüklenerek gittim. Bir dakika ya, ben silah alayım. Bundan mı alsam ya? Yok ya, nişancı alacağım. Bakın her zaman şurada adam olur. Şimdi oraya gideceğim.
Oğlum telefon çalıyor.
Git müzik açma bak, telif yiyeceğim.
Telif yedim mi?
Aha, YouTube'un bana sebepsiz yere attığı telifler bile var. Hocam vallahi adam ile. Bu arada kardeşim de Free Fire oynuyor.
Free Fire'ı bilmeyen varsa yazıklar olsun bu arada.
Yo, bilmeyebilirler.
Ha.
Bu arada ağır makineli aldım. Adam gelirse direkt çat çat çat.
Hepsini patlayın.
Lan adamın ayağı çarpıldı. Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Tekrar devam ediyoruz. Hiçbir şey yapmadım bu arada.
Aynen çok
Sadece kaydı durdurdum.
çok küçük bir aksilik oluştu.
Bir şey aldım.
Şunu da alalım. Şu an haritada 1 ve 1 kaldık. Burada yok. Nerede lan bu? Bir şey diyeyim mi? Sonra kız falan kalmış olabilir ha. Anti terörist değil. Bizden söz ediyor arkadaşlar.
Abi arka planında ses vardı, kıstım sesi.
İyi yapmışsın. Arkadaşlar gene annem geldi. Tamam tamam. Bu arada uzun bir süredir video atmadım.
Evet. Videolar batmıştı çünkü.
Tabii bu sene sınavlar vardı biraz. Onlar yüzünden video çekemedim fazla.
Evet.
Aha, bedava para kazanacağız. <laughs> Bu çok güzel ya. Lan niye kazanmadık? Neyse boş ver. Double barrel alacağım.
Ya.
Bekle lan, katana niye almıyorum lan ben?
Abi ben içeri giriyorum, sen de
Dikkatli ol lan, ayağını kıracağım oğlum.
Kırdım ki.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu silah da kötü. Oğlum küfür etme, benim videoma da yansıyacak. Çaldınız oğlum küfürü. Şu bizden.
Ya bakayım sen şuna. Birader ye şunu. Lan hava atacağız derken öldüm abi. Şunu alayım mı lan? Şuradaki 8K'lık şeyi alayım mı arkadaşlar? Eğer al yazarsanız ikinci bölümde onu alabilirim. Yiğit küfür etme lan. Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim de video çekecekti ama çekmiyor galiba. Küfür yağdırıyor da. Oh, pahalı silah. Hayır ben internete şey yapayım. Adam şurada. Lan nasıl? Sadece bunu alacağım. Ve hala benim katanam var. Aa, pompalı da buldum. Ya bu skin gidecek ya.
Arkadaşlar kardeşim manyadı. Manyak oldu kardeşim.
Ben de hile oldum.
Yes. Sessiz olur musun? 5 saattir içeride küfür ediyorsun. Benim videoma geliyor seslerim.
Ne yapayım? Adam sinirlendiriyor.
Ben de sinirleniyorum bazen ama kendim küfür etmiyorum yani. Benim seyircilerim küfür ediyor. Size gönderme yaptım. <laughs>
Oğlum.
Beyler vallahi adam hile. Görmedim, görünmezlik hilesi açmış.
O adam benim ha.
Her yiğit aynı oyun oynamıyoruz.
Aynı oyun oynuyoruz bu arada.
Harita falan mı değiştirsem ya? Bilemedim ki.
Harita değiştir, o haritayı bulurum.
Oğlum videodayım lan. Videodan sonra da ben yaparım o şeyleri sana. Allah Allah. Burada video çekiyoruz lan.
Sen şimdi video çekeceğim.
Buradaymış tamam.
Bugün ben niye?
10 dakika olmuş video.
Ne yapayım?
Neyse bir oyun değiştirelim. Normalde olsa ben çok fazla oynarım bu oyunu. Ama en fazla gece gidiyor. Şimdi arkadaşlar şurada Nusbral var. İçinde hala kutular var. Hayır. Yiğit sesini kıs ya da içeriye geç. Nusbral'la gelelim ben. Ona bakın.
Sen hediyesi aç abi. Onlar da görsün. Değil mi?
Bu arada hava çok sıcak ya.
Çok.
Lan acaba annemden dondurma mı istesem? Neyse videoda yemeyeceğim. Videoda yemeyeceğim. Videodan sonra yiyeceğim.
Arkadaşlar.
Ben çekebilirim.
<laughs> Çünkü çekmez, çünkü onlar diyordur. Çünkü hava çok sıcak.
Let's go get him.
Ve bir gram esmiyor. Benim savaşçım varmış. Ben niye seçmedim ki? Neyse arkadaşlar, benim zaten 3-4 tane hesabım var bunda. Bakın Byron falan çıkarmışım kutudan.
Aiming elixir. Your tears fuel my laughter. Enjoy your treat.
Byron var işte.
Hileli.
Gitsene yanıma.
Tears are growing restless.
Yok abi ya.
O zaman kay.
Zaten şuradan sana bakıyorum.
Burada hileli şeyler var. Ben onları kullanmıyorum.
Abi sana bir şey gösterebilir miyim?
Dur.
Şu neye yarıyor?
Tüm karakterleri açıyor.
Ama niye şey yani?
Ben ne bileyim, koyacak şey bulamamışlar. Bunlar da kutular, kutu resmi olmadığı için koymamışlar. Şu omega kutu.
12 yazdı.
12 yazdı, iki tane karakter çıkacak. Birini ben açacağım. Bunu kardeşim açtı.
Jess will fix it.
Bunu ben açıyorum. Colt çıktı.
Benimki daha iyi.
Time for trouble.
Yo, ikimizinki de ender.
Hı hı.
Time to move to the boombox groove.
Bir de star hediyesi de açabiliyoruz. Bir tane 50'li var, bir tane 10'lu var.
Açsana abi bir tane.
Ben videoda 10'lu alayım bir tane.
Sonra 50'li alırsın.
Daha sonra kutu açılımı diye bir tane video çekerim. Onda 3-4 tane 50'likten açarım.
200 tane. 200 tane açarsın.
Siz yorumlara yazın, ben o kadar açayım.
Hı hı.
Ama 200 böyle 500 falan yazmayın. Abartmayın yani.
200. En yüksek 200 yazabilirsiniz. En düşük 50 yazabilirsiniz.
Hayır, en düşük 10 yazabilirler. Şöyle geldi. Aç.
Super rare.
Süper ender çıktı. Kredi çıkabiliyor böyle.
Rare.
Evet.
Rare.
Kardeşim açtı. Destansı
Legendary.
Efsanevi.
efsanevi karakter gelebilir. Altın geldi.
Rare.
Sonradan kardeşim bastı arkadaşlar, o yüzden altın geldi.
Super rare. Time to move to the boombox groove.
Destansı geldi en son. Dur. Ya. Tamam abi, tamam.
Al geç, al geç.
Epic.
Ya abiciğim, ben basıyorum şu an. Şu an ben de boğum. Ya bu yetmedi arkadaşlar ya.
50'lik aç bir tane.
Bitti, ben bir tane 50'lik açayım.
Keşke yüzlük de koysalar, değil mi?
Hayır oğlum, yüzlüğü açmak 2 saat sürer. 50 tane alıyorum. 50'liye açtıktan sonra bir tane de maç atacağım. Ve yorumlara yazdığınız kostümleri alacağım.
Abi, hatırlıyorsun değil mi? Eskiden 30 elmasa 100, 120 tane mega kutu vardı.
Yok, o 50 tane taşa 50 tane mega kutu. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Süper Ender çıktı. Epic geldi.
Yes.
Ender.
Bir tane açayım mı?
Hayır. Tamam, ben açayım. Fazla sesini al sanki. Şöyle kısalım azıcık. Arkadaşlar, bakın şimdi nasıl bir şey alacağım. Bir kere basıyorum, açılıyor.
Mythic.
Neyse. 5 parmağımla birden basıyorum arkadaşlar.
4.
Ama böyle efsaneye gelme onun daha az oluyor ya. Yavaş yavaş açacağım. İyi, basma. Hadi aç lan bir tane.
Ya.
Hayır, sen basmayacağım. Ya Yiğit. Ve arkadaşlar, böyle istediğimiz kadar açabiliyoruz.
Keşke yüzü de geçsin.
Oğlum, yüzlüğü ne yapacaksın ya?
34'e gelen şey 5000'di.
Açmak 5 saat sürer. Abicim, sen dokunma. Rozet çıktı. Git yapma, dokunma. Sen tam açarken böyle dokunuyorsun, ondan sonra tüm şansı çekiyorsun oğlum ya. Yapma. Ciddi uyguluyorlar. Şaka yapıyor arkadaşlar. Yapma. <laughs> Ya yapma.
Yiğit kalk. Yiğit kalk. Oğlum yapma, videodayız. Videodayız, sıçacağım ben senin ağzına. Abicim oluma. Arkadaşlar tamamen gıcıklığından yap. Lan yapma.
2 dakika.
Tamam yapma, usludur, sana da açtıracağım star hediyesi. <laughs> Uslu durmadın. -1 star hediyesi. -1 star hediyesi. -1 star hediyesi. -1 star hediyesi. <laughs> -1 star hediyesi. 5 tane star hediye açma hakkın kaldı.
Niye?
Yaramazlık yaptığın için. Hadi hadi tamam, şaka yaptım. 10 tane aç hadi. Epic geldi. Hayır öyle açma.
Tamam.
Tek tek açacaksın. Yoksa -1 veririm ha. Tek. Abicim tek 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 tek. İkili de dokunma. Yavaş yavaş aç.
Eksi bir verdi.
Burnuyla bastı arkadaşlar.
-1 verdi.
Hayır. Burnuyla bastı. Yiğit -1 veririm. Şu an bu 3, 4, 5, 6,
Bak. Tak tak.
7, 8.
Taktik uygulayabilir miyim?
Bitti. Gel iki tane de mega kutu aç. İki tane mega kutu bak.
Omega.
Hayır mega.
Yaka.
Mega.
Abi taktik uygulayabilir miyim?
Hayır. Taktik yok. İki tane kutu açabilirsin.
Bir tane.
Hayır. iki tane kutu açabilirsin.
Bir tane. Lan.
Sadece iki tane.
Büyük kutudan açabilir miyim bir tane?
Omega kutu açamazsın.
Bir
Hayır onu açamazsın.
tane taktik uygulayacağım.
Abicim mega kutu açsana.
Taktik uygulayacağım. Bir tane bundan. İki tane bundan.
Hayır bir tane açabiliyorsun.
Bana ne?
Dedim ya iki tane açabiliyorsun bir kutu diye.
Kafam. Kafamı pirinç. Hadi git. Git.
Kafana pirinç makinesini atacağım.
Ya o biçim git. Arkadaşlar, Yiğit açmaya devam ediyor kutu.
Aç, açayım sana ne?
Şu an açmaya devam ediyor.
Açayım. Saatini camdan aşağı atacağım.
Kutular. O benim o saatim değil ki, babamın saati. 11 yazdı arkadaşlar. Ha, Willow.
Yellow.
Allah kontrolümü. Oğlum, kolum acıdı lan.
Omega açıyor.
Yupi. Şey çıktı. Epin.
K.
Sus lan.